Canlarım selam, hepiniz hoş geldiniz. İstanbul'daki stüdyomdan herkese selamlar. Ara tatilde olduğumuz için kızlarım anneannesini, babaannesini, dedesini görsün. Nesiller arasında kopukluklar oluşmasın diye onları Ankara'dan aldım, İstanbul'a getirdim. İnanın bana ben gezmiyorum. Ben çalışmaya devam ediyorum. Ama onlar en azından birbirlerini görüyorlar, vakit geçiriyorlar. Güzel de oluyor. Şimdi canlar, A Y T Fizik kampımızda geldik modern fiziğin teknolojideki uygulama alanlarına ve bugün soru bankamızdaki görüntüleme teknolojileriyle ilgili test birin çözümlerini yapacağız. Ben hazırım. Eğer sen de hazırsan hadi bakalım dersimize başlayalım efendim. Birinci soru diyor ki aşağıda verilen görüntüleme cihazlarından hangisi ses dalgalarının yansıma özelliğini kullanarak görüntüleme yapar diyor. Zaten ses dalgalarını gördüğümüzde diyeceğiz ki son ses. Dolayısıyla içerisinde son olanlar nedir? Ses dalgasını kullanır. Bakıyorsun M R cihazı. M R cihazı manyetik alanı ve radyo dalgalarını kullanıyor. Bilgisayarlı tomografi X ışınlarını kullanıyor. Röntgen cihazı X ışınlarını kullanıyor. Sonar cihazı işte burada içerisinde son olan sonar cihazı ve ultrason dediğimiz ultrason cihazı ses dalgalarının yansıma özelliğini görüntüye çeviriyor. Termal kameralarda kızılötesi ışınları kullanıyor. Cevabımız D şıkkı. Tıp alanında kullanılan görüntüleme cihazlarından hangileri görüntü elde etmek için elektromanyetik dalgaları kullanır? Yani ışığı kullanır. Ultrason cihazı içerisinde son olduğu için biliyorsunuz ki bu ses dalgalarını kullanıyor. İnsan sağlığına hiçbir zararı yok. Elektromanyetik dalga kullanmıyor. Mekanik dalga kullanıyor. Ses dalgaları mekanik dalgadır. M R, manyetik rezonans. Buradaki R'den hatırlayın, bu radyo dalgalarını kullanıyor. Bir de manyetik alan kullanıyor. Dolayısıyla radyo dalgaları dediğimiz zaten elektromanyetik dalgadır. O zaman bu tamam. P E T cihazı pozitron emisyon tomografisi. Şimdi P E T cihazında da damardan verilen radyoaktif madde pozitron fırlatıyor ortalığa. Yani beta artı ışıması yapıyor. Dolayısıyla ortamdaki elektronlar ile bu pozitronlar bir araya gelerek yok olma tepkimesi sonucunda iki tane gama fotonuna dönüşüyor. Yani ortalığa gama ışınları yayılıyor. En zararlı cihaz görüntüleme cihazı P E T cihazıdır. Ama yapacak bir şey yok. Bazen buna da girmek zorunda kalıyoruz. Yani ortama ne bırakıyormuş? Gama ışınları, zararlı radyasyondur bu tabii ki de ama elektromanyetik dalgadır. Dolayısıyla iki tanesi elektromanyetik dalga oldu. Yani cevabımız iki ve üç E şıkkı. Tıp alanında fizik biliminin ürettiği bilgileri kullanarak üretilen görüntüleme cihazları hastalık teşhisinde sıklıkla kullanılır. Buna göre hastalıklı olan yumuşak bir dokunun görüntülenmesinde hangileri kullanılabilir diyor. Şimdi bak, yumuşak dokuyu gördüğün anda röntgen senin hiçbir işine yaramaz. Çünkü röntgen bir fotoğraftır arkadaşlar. İki boyutlu bir fotoğraf. Dolayısıyla sert yapılarda, sert dokularda, kemik kırıklarında falan röntgen işe yarar. Ama bunun dışında yumuşak dokularda biz M R'ı tercih ederiz ya da bilgisayarlı tomografi. Her yönden bize X ışınları gönderiliyor bilgisayarlı tomografide. Dolayısıyla da kesitsel bir görüntü ortaya çıkarttığı için de yumuşak dokuları da incelemede kullanılabiliyor.
Ama röntgen hepi topu bir tane fotoğraf filmi. O yüzden de biz bunu yumuşak dokularda kullanamıyoruz. iki ve üçü kullanabiliriz. Cevabımız D şıkkı. Aşağıda verilen görüntüleme cihazları ve bu cihazların kullanıldığı dalga eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Radar cihazı. Radar cihazlarında ya radyo dalgaları kullanılır ya da mikro dalgalar kullanılır. Yani eski tip radarlarda radyo dalgaları, yeni tip radarlarda mikro dalgalar. Dolayısıyla bu doğru. Termal kameralarda kızılötesi ışın kullanılır. Görünür ışık kullanılmaz. Dolayısıyla bu yanlış olduğu soruda bize zaten yanlışı soruyordu. Sonar cihazı zaten içinde son olduğu için son ses kodlamasından hatırlayacağız. Ses dalgalarını kullanıyor, doğru. Röntgen cihazı X ışınlarını kullanıyor, sağlığa zararlı, doğru. M R cihazı da radyo dalgaları ve manyetik alan kullanılıyor. Bu da doğru, bir sıkıntı yok. En eski görüntüleme cihazlarından olan röntgen cihazları ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Zaten X ışınlarını kullandığını adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Sağlığa zararlı olduğunu bileceğiz. Kesitsel bir görüntü bize sunmuyor. Bilgisayarlı tomografi kesitsel görüntü veriyor. Röntgen cihazı iki boyutlu bir görüntü bize sunuyor. Diyor ki elektromanyetik dalgaların dokulardan yansıması ve yansıyan dalgaların analiz edilmesi sonucu görüntü elde edilir diyor. Röntgende böyle bir yansıma olayı falan yok. Ne yapıyoruz? Film çekiniyoruz. Yani aslında bir fotoğraf çekiniyoruz. Vücudumuza X ışınları geliyor. X ışınları yumuşak dokulardan daha iyi bir şekilde geçerken sert dokulardan daha zor geçtiği için görüntüde siyah ve beyazlı bir film ortaya çıkıyor. Yani böyle yansıma, analiz etme falan olayı yok. Yansıma olayı ultrason cihazında var. O da elektromanyetik dalgayı değil ses dalgasını kullanıyor. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. Görüntü X ışınları kullanılarak elde edilir. Bu doğru. Elde edilen görüntüler iki boyutludur. Bu da doğru. Ama bilgisayarlı tomografi olsaydı kesitsel görüntüler elde ederdik. Yani üç boyutlu görüntüler elde edebilirdik. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı. Hastanın incelenecek bölgesine X ışınları gönderildiğinde X ışınlarını duyduğun anda aklına röntgen cihazı ve bilgisayarlı tomografi cihazları gelmesi lazım. Söz konusu bölgede madde yoğunlukları farklılık gösterdiği için X ışınları farklı oranlarda geçiş yapar. Bu geçişlerin verileri işlemcilerde işlenerek kesitsel görüntü elde edilir. Bak, kesitsel görüntüyü duyduğun anda artık tek bir seçenek kalıyor: bilgisayarlı tomografi. Çünkü röntgen cihazı bize iki boyutlu bir görüntü veriyor. Kesitsel üç boyutlu bir görüntü vermiyor. O yüzden buna göre çalışma prensibi verilen görüntüleme cihazı hangisidir diyor. Ya ultrason cihazı olmaz. Zaten ultrason cihazı ses dalgası kullanıyor. Biz ne dedik? X ışınları kullanacağız. Röntgen cihazı X ışınlarını kullanıyor ama kesitsel bir görüntü bize sunmuyor. Buradaki P E T cihazı pozitron emisyon tomografisi. Aslında burada da işin içerisine tomografi giriyor. Ancak burada daha çok ön planda olan gama ışınları. Yani pozitron ortaya çıkıyor. Pozitron elektronun karşıt parçacığıdır. Ortamdaki elektron, elektronlarla bunlar bir araya gelerek ne yapıyorlar? Yok oluyorlar ve gama fotonuna dönüşüyorlar. Yani P E T'i duyduğumuzda daha çok aklımıza gama ışığı gelmesi lazım. Sonar cihazı da yine ses dalgası olduğu için değil. Cevabımız bilgisayarlı tomografi yani C şıkkı. Özellikle de kesitsel ifadesini duyduğumuzda B T'yi yapıştıracağız. Amaç ne olursa olsun hasta sağlığını riske atmanın mesleğe en büyük ihanet olduğunu savunan bir doktorun verilen görüntüleme cihazlarından hangilerini kullanması beklenmez. Hiçbir şekilde hastaya zarar vermek istemiyor. Hiçbir doktor istemez ama bu doktor daha hassas davranıyor bu konuda. Şimdi M R cihazının sağlığa bir zararı yok. Çünkü manyetik alan ve radyo dalgaları kullanılıyor. E radyo dalgaları da enerjisi çok küçük dalgalar olduğu için bir zararı yok. O yüzden bu doktor bunu kullanır. Niye kullanmasın? Şimdi buradaki ultrason cihazı zaten ses dalgalarını kullanıyor. İnsan sağlığına bir zararı yok. Hamile kadınlar bile ultrasona girebiliyor. Dolayısıyla bunu neden kullanmasın? Kullanır. Ama P E T'i kullanmaz. Çünkü ortama ne yayılıyor? Gama ışınları yayılıyor. Gama ışınları radyasyon olduğu için, insan sağlığına zararlı olduğu için buradaki pozitron dediğimiz elektronun karşıt parçacığı. Elektronun karşıt parçacığı ile hani insan vücuduna damar yoluyla radyoaktif bir çözelti veriliyor. Bu çözelti bozunmalara uğradığında ortalığa beta artı ışınları çıkıyor. Işın derken bu elektromanyetik dalga değil, sadece adı öyle. Beta artı dediğimiz elektronun karşıt parçacığı yani pozitronlar ortaya çıkıyor. Ortamdaki elektronlarla bunlar bir araya gelerek, hani madde ve antimadde bir araya geldiğinde yok oluyorlar ve gama ışığına dönüşüyorlar. Dolayısıyla gama ışığı da sağlığa zararlı bir ışın olduğu için bu doktor P E T cihazını tercih etmeyecektir. Cevabımız yalnız hangisini beklenmez diyor? Yalnız iki yani B'yi tercih etmeyecek. Tıp alanında hastalıkların teşhisinde kullanılan görüntüleme cihazlarından hangileri eş zamanlı görüntü elde edilmesini sağlar? Eş zamanlı. Yani cihazı koyacaksın, bir yandan da görüntüyü inceleyeceksin aynı anda. Şimdi röntgende böyle bir şey yok. Röntgende gidiyorsun, bir odaya giriyorsun. Orada röntgeni çekiniyorsun. Sonra bilgisayar bunu işleyerek doktora gönderiyor. Sen de gidip doktora tekrar sıraya giriyorsun. Röntgeni incelettiriyorsun. Yani burada bir eş zamanlılık yok. Olay aynı anda gerçekleşmiyor. X ışınlarını farklı bir zamanda alıyorsun. Doktora farklı bir zamanda gösteriyorsun. Eş zamanlılık yok. P E T cihazında da zaten bir cihaza giriyorsun. Cihaz ne yapıyor? Senin vücuduna bir radyoaktif madde damar yoluyla veriyorlar. Bu radyoaktif madde bozunmalara uğruyor. Beta artı bozunması oluyor. Beta artı ortamdaki elektronlarla bir araya gelerek gama ışınlarına dönüşüyorlar falan filan. Bilgisayar bunları işliyor, işliyor, analiz ediyor, ediyor. Sonra doktora gidiyorsun. Yani farklı bir zamanda sonuçlar alıyorsun. Dolayısıyla eş zamanlılık burada da yok. Ultrason cihazı eş zamanlı görüntü elde ediyor. Yani senin karnına diyelim ultrason cihazını koyuyorlar. Aynı anda doktor monitörden incelemeyi yapıyor. Farklı bir zaman dilimi değil. Aynı anda. Ses dalgalarını gönderiyor ultrason cihazı. Bizim duyamayacağımız ultrasonik ses dalgaları bunlar. Bu dalgalar dokulardan yansıyor. Cihaz bunu görüntüye çeviriyor. Doktor da aynı anda inceliyor. Eş zamanlılık sadece burada var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı.
Ses dalgalarının yansıma özelliği sayesinde geliştirilen sonar cihazları alanlarından hangilerinde kullanılabilir? Şimdi ticaret ve askeri alanlarda kullanılıyor. Mesela deniz altlarında balık sürülerinin ya da denizaltı haritalarının çıkartılmasında sonar cihazları kullanılıyor. Sonar cihazı temelde nasıl çalışıyor? Ses dalgalarını gönderiyor. Bu ses dalgaları deniz altındaki balık sürüsü olur, başka bir şey olur. Herhangi bir nesneye çarptıktan sonra geri yansıyor. Dalgaların geri yansıma sürelerine göre dalga boyları ve frekanslarındaki değişimlerinden buradaki cismin ne kadar uzakta olduğunu ve şekliyle ilgili cihaz sana bir bilgi veriyor. Ama bu cihaz tıpta tercih edilmiyor. Tıpta ses dalgalarını kullanan cihaz sonar değil, ultrason cihazı. Ultrason cihazıyla sonar cihazının çalışma prensibi aynı. İkisi de ses dalgası kullanıyor. İkisi de ses dalgalarının yansıma özelliğini kullanıyor. Ama tıpta ultrason, ticaret ya da askeri alanlarda güvenlik amacıyla kullanılan ise sonar cihazı oluyor. Yani bir ve üç cevabımız E şıkkı. Aşağıda bazı görüntüleme teknolojileri ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre aşağıdaki görüntüleme cihazlarından hangisinin çalışma ilkesi yukarıda verilmemiştir diyor. Şimdi işlem yapılacak hastaya şekerli suya karıştırılan radyoaktif flor on sekiz maddesi verilir. Kanser hücreleri sağlıklı hücrelere göre daha hızlı büyüdüğünden daha çok şeker moleküllerinin bağlanma ihtiyacı duyar. Şeker moleküllerinin yaptığı ışımalar, yani beta artı ışımaları sayesinde görüntü gerçekleştirilir. Zaten kanser tedavisinde kullanılıyor. Bu cihazımız P E T cihazıdır. Damardan radyoaktif madde veriliyor. Radyoaktif madde bozunuma uğrarken beta artı ışımaları yapıyor. P E T'tir bu. Diyor ki sıcaklığı mutlak sıfır, yani sıfır Kelvin'in ya da eksi iki yüz yetmiş üç virgül on beş santigrat derecenin üzerinde olan maddelerin yayınladığı kızıl ötesi ışınlar cihaz tarafından algılanır ve görüntü elde edilir. Kızıl ötesi ışınları görüntüye çeviren nedir? Hangisidir? Termal kameralardır. Hemen buraya şöyle termal kamera diyelim. Cihazın hedef bölgeye mikrodalgalar gönderilir. Hedef bölgedeki cisimlerden yansıyıp yeniden cihaza ulaşan dalgalar analiz edilerek görüntü elde edilir. Yani elektromanyetik dalgaları gönderiyor. O dalgaların yansımasını görüntüye çeviriyor. Radarlardan bahsediyor. Eski tip radarlarda radyo dalgaları kullanılırdı. Yeni tip radarlarda mikrodalgalar kullanılıyor. Dalgalar gönderiliyor. Bu dalgalar bir cisme çarpıp geri yansıdığında cismin ne kadar uzakta olduğunu, hareketli olup olmadığını gibi bir sürü özelliğini tanımlayabiliyorsun. Plastik tabaka içerisinde bulunan sıvı kristal maddelerin ışığı yansıtması sayesinde görüntü oluşturulur diyor. Sıvı kristali gördüğümüzde de L C D teknolojisi aklımıza gelmesi gerekiyor. Bu sıvı kristal sayesinde ışığı polarize ediyor. Ekranın hangi noktasına düşeceğini belirliyor ya da hangi ışığın geçip hangi ışığın geçmeyeceğini polarize ederek görüntü veriyor L C D teknolojisi.
Şimdi bakıyoruz, plazma teknolojisiyle ilgili bir şeye rastlamadık. Pozitron burada P E T'i yakaladık zaten birinci maddede. Radar cihazını da az önce üçüncü maddede olduğunu söyledim. L C D teknolojisi zaten dördüncü maddede vardı. Termal kameralar buradaki kızılötesi ışınlardan yakalamıştık. Ama plazma ile ilgili bir şey vermedi arkadaşlar. Diyor ki L C D ve plazma teknolojisi ile ilgili olarak verilen özelliklerden hangileri her iki teknoloji için ortak özelliktir? Ortak. Piksellerden oluşması ikisinin de ortak özelliğidir. Işığı renklerine ayıran sıvı kristal maddelerin kullanılması. Bak, plazma teknolojisinde iyonize olmuş gaz kullanılıyor. L C D teknolojisinde sıvı kristal kullanılıyor. Dolayısıyla bu L C D için geçerlidir, plazma için geçerli değildir. Yani ortak değil bu. Diyor ki eski tip tüplü televizyonlara göre daha çok ince yapıda olması. Tüplü televizyonları gördünüz mü bilmiyorum. Arkası böyle uzay gibi arkadaşlar. Bir metre arkası vardı. Ama L C D ya da plazmalar daha ince. Dolayısıyla ikisinin de ortak özelliklerinden bir tanesi budur. Daha az enerji harcamaları, daha az sağlığa zararlı olmaları gibi ortak özellikleri. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç E şıkkı oldu. Ve geldik bu dersimizin, bu testimizin sonuna canlarım. Şimdi bir sonraki testte görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.